Bu güzel adadan, Meganisi'den yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Hedefimiz artık Petra. Petra'dan içeriye girip Korint kanalına gideceğiz. Kocaman Mora Yarımadası'nı dolaşmak yerine aradan incecik bir kıstaktan yürüyüp gidiyorsunuz.
İyon Denizi'ne veda ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Bizi sağ salim buraya getirdin. Kazasız belasız geldik. Çok güzel şeyler gösterdin bize. Çok güzel yerler gösterdin. Hakikaten olağanüstü çok güzel görüntüler, çok güzel ışıklar, çok güzel denizler, turkuazlar, yeşiller, sarılar. Çok teşekkür ediyoruz. Selametle bizi getirdin. Darısı Ege'nin de başına. Teşekkürler İyon Denizi. Rio Trafik, Rio Trafik, Selyat, Josies. Son bir kez daha anons ederim. Ondan sonra bir daha da anons etmem. Geçer gideriz. Elimizden geleni yapıyoruz. Alo birader.
You have to keep one pylon on your port side and uh, three pylons on your starboard side. I repeat, one pylon on your uh, left, three pylons on your right. Is that understood?
Understood, affirmative. Solda bir tane bırakacağız, sağda üç tane. Demek ki biraz iskeleleyeceğiz.
Right, sir, please stand by on channel one four and one mile before the bridge you have to call us again to give you the final permission.
Understood. Affirmative.
Thank you, sir. Thank you very much.
Rion Bridge'in altından geçiyoruz. Şu anda Petra'dayız. Çok enteresan bir köprü bu. Girmeden evvel bilgi vermeniz gerekiyor. Size nereden geçeceğinizi söylüyorlar. Yüksekliğinizi istiyorlar. on dörtten anons ediyorsunuz. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. üç milimiz kaldı. bir mil kala bir daha bilgi vereceğiz. bir mil kaldı diye. Ee, bize yavaşlamamız ya da hızlanmamız gerektiğini söyleyecek. Yavaş yavaş Korint'e doğru gidiyoruz. Heyecan artıyor.
Ve Rio Bridge. Rio deyince aklınıza sakın Brezilya gelmesin. Bu Rio başka Rio. Çok güzel gözükmüyor mu? Hele gece muhteşem. Yunanistan anakarasını Mora Yarımadası'na bağlayan kocaman bir köprü. Atina iki bin dört yaz olimpiyatlarından bir gün önce on iki Ağustos iki bin dörtte açılmış ve olimpiyat ateşini taşımak için kullanılmış. Bugünse olağanüstü bir trafiğe ev sahipliği yapıyor. Artık pruvamızda Korint kanalı var. Ege'ye bir adım daha yaklaşacağız. Çok heyecanlıyız. Mümkün olduğunca makul bir saatte orada olmaya çalışıyoruz. Güneş olsun istiyoruz. Çekim yapabilelim, etrafı görebilelim. Çünkü herkesin her zaman yaşayabileceği bir tecrübe değil bu. Korint tecrübesi.
Bence kalk abi. Giriyoruz abi. Çıkışında bağlayacağız nasıl olsa, benim orada bir yarım saat işim var. Vallahi girdik kanala. Korint kanalındayız. Artık İyon Denizi'ni tamamen terk edip Ege Denizi'ne geçiyoruz. Ya da daha Türkçesi şu kanalın öbür tarafı bizim ev. Bayağı sağlam kalabalık var. Epey bekledik. Dışarıda hala tekneler var sırada girmek için. Bu arada köşe kapmaca da o, yani önündeki tekne bizim yerimizi çaldı. E onların normalde bizim arkamızdan girmesi lazımdı. Aradan direkt kaynadılar. Burası kanalın en girişi ve Korint kanalına giriyoruz. Kanalın ortalarında bir yerlerde geçen sene şeyden yukarıdan toprak kaymış. Hatta böyle bir geminin üstüne bir miktar şey düşmüş. Kanal epey bir kapalı kaldı. Sonra ciddi ciddi kazmaya başladılar bir daha. Bu arada dün akşam Murat anlattı. Bu kanalı ilk yapmaya karar veren İmparator Nero'ymuş. Murat kaç işçi? altı bin işçiyle mi?
altı bin köleyle.
altı bin köleyle başlamış ancak daha sonra ömrü yetmemiş.
Bırakmışlar.
Ardından Osmanlı zamanında bin sekiz yüz doksan dörtten itibaren de hizmet veriyor. Tek yönlü bir kanal. Ya gidiyorsunuz ya geliyorsunuz, aynı anda iki tekne yan yana buradan geçemiyor. Sancak'ta, iskelede böyle acayip sığ. Şey değil, böyle derin değil. Yani ortada böyle bir derinlik var. Sancak iskele üç sene evvel bir karış falandı bazı yerlerde. Çok derin draftı olan tekneler buradan geçemiyor. Şu anda sizin gördüğünüz görüntünün sağ tarafı Mora Yarımadası, sol tarafı da Yunanistan anakarası ve biz tam ortasındayız şu anda. Eskiden Mora Yarımadası'ydı, aslında bu kanaldan sonra Mora Adası oldu ve o koskoca yarımadayı, o koskoca devasa e, toprak parçasını anakaraya sadece bu karşıda gördüğünüz üç tane köprü bağlıyor. Ya şurada adam gibi bir görüntüm yok. Sertan'dan rica ettim. Abi beni de bir çek ya, beni de bir çek. Herkes şurada bir dümen tutsun abi ya. Bu çok değerli bir şey.
Geveze'nin sayesinde bir ilk yaşıyoruz. Herkese nasip olmayacak bir şey. Evet, Korint kanalını geçiyoruz. İyon Denizi'nden Ege'ye. Seni seviyorum Geveze. Çok teşekkür ediyorum.
Vay be! Bize de nasip oldu şu Korint Boğazı'ndan geçmek. Abi çok zormuş ya. Vallahi teşekkür ederiz Geveze. İnanılmaz güzel bir deneyim oldu benim için de. Panik halindeyim şu anda.
Egina limanındaki son yeri galiba biz bulduk. Tam limanın kafasında. Tek sıkıntısı bizden yaklaşık altı yedi metre açıkta deniz otobüsü girip çıkıyor. Bayağı da sağlam dalga yapıyor.
Heh.
Vay be. İşte böyle. Woo! Yorulduk mu abi ya?
Vallahi yorulduk ya. Egina'ya geldik. Çok güzel. Ben buraya bayıldım be abi.
Bir kere ada olduğunu nereden anlıyorum biliyor musun abi? Gerçek gerçek adalar böyle ya. Yani şu sıcaklık, yani şu küçük küçük tekneler, evler hep kısa kısa küçük küçük minik minik.
Foça'ya benziyor biliyor musun burası? Ben ilk girdiğimizde eski Foça dedim ya.
Evet.
Eski Foça'ya o kadar benziyor ki dokusu. Bozulmamış hali.
Yıllar önce eski Foça'da bir tane fotoğraf çekmiştim abi. O fotoğrafı sana göstereceğim. Şimdi gelirken cep telefonuyla şuradan bir fotoğraf çektim. Bulutlar da var falan filan, aynısı. Yani çektim derken hani fotoğraflarını böyle bir gezerken işte.
Aha.
Ee, telefonla böyle fotoğrafını çektim. Şapkacı, o bina da çok güzel.
Götürsene bizi.
Oraya gideriz. Bayağı uzun gider miyiz? Yürüyeceğiz biraz ama. Gidelim.
Hadi gidelim ya.
Gel.
Abi çok güzel ya.
Dediğim ev bu ev.
Bu benim Büyükada'da doğduğum ev o kadar çok benziyor ki, yani daha doğrusu benziyor derken fiziksel olarak değil ama yapı olarak. Baksana şu çatı katına. Aynı yılların yapısı, iki yüz yıllık falan böyle bir binaydı o da.
Kimi arayacağım?
Alo Murat Örek elimizde. Ona zarar vermek istemiyoruz ama yüz bin lira para istiyoruz. elli de olur. Abi otuz da olur. Baba olur mu canım ya? on bin de olur. iki bin beş yüz verir misin abi?
Ben sana söyleyeyim, üstüne para isteyecekler.
Abi I B A N'ı söyle, tamam. Yazıyorum.
Dönüşe geçtik.
Bir şey soracağım ya, biz bu akşam nerede yiyeceğiz? Murat baktı mı ya?
Ha Murat baktı. Buraları dolaşmış şey dedi. Tamamen turistik abi olmaz falan filan. Buralarda yenmez. Şöyle olur böyle olur. Ee, tekneyi bağladığımız yerin hemen karşısında, limanın hemen içinde. Ee, orası çok yerelmiş.
Vallahi şehir güzel şehir.
Yemeğe oturalım mı? Acıktım.
Ben acıktım oğlum hakikaten.
Gerçekten acıktım.
Böyle gidiyoruz. Birdenbire üç yüz altmış derece döndü tekne. O an aklımı yitirdim. Daha önce gelirken de böyle bir film olmuştu ya şeyde, oto, otopilotta.
Evet.
Ulan dedim aa kabus.
Gelecek.
Ondan sonra da Tarkan yukarı çıktı. Elektrikler kesildi. Abi üstüme böyle bir gerçekten böyle bir, bir ter oldu böyle.
O anda evet, evet.
Hakikaten ter oldu. Elektrikler kesildi dedi. Yani Tarkan'ın suratını da gördüm. Tarkan'ı da tanıyorum. Tarkan öyle çok kolay panik yapmaz.
Ben,
Ama panik yapmıyor yine hala da.
Yapmadı ama Tarkan'ın suratından gördüm. Aha, şimdi buraya kadar <laughs> suratı.
ben masadan kalksam mı?
Lan yani her şey kesildi. Teknede elektrik yok. Ondan sonra kendi kendime şey diyorum. Acaba tekneyi bir daha nasıl çalıştıracağız?
Sertan devamlı diyor ki abi eline hakim ol diyor. Bu da diyor ki benim ellerim abi ayakkabıcılıktan alışkın diyor. Ben diyor elim tamam diyor, ben de ellerimle sakarız. O zaman dedi ki sen dedi ki ellerini kullanma. Adam yataktan kalkarken abi ayağıyla ellerini kullanma dedi ya. Ayağıyla abi şalteri kapattı.
Evet.
Yaparım abi.
Ama şarkı.
Bir es almak istiyorum. Gitar işinde biraz iki binli yıllara çıkın da hala bin dokuz yüz yetmişlerde kalmışsınız da.
Ya hocam Dilek Taşı iki bin yılı mı?
Akdeniz akşamları.
Ya ulan ya nasıl ya bir şey söyleyeceğim ya. Ferdi Tayfur, İbrahim Tatlıses. Onların bin dokuz yüz yetmiş model şarkılarını dinliyor.
Karaböceği dinliyordu demin ya.
Tabii abi Neşe
Aa çok güzeldi
Neşe
Karaböcek dinliyor.
ama.
Karaböceği dinliyordu.
Yok şeysi yok.
Neyi dinliyordu ya?
Ne akordu?
Ha, Kamuran Akkor'u dinliyordu ya.
Yavru akordu dinliyordu.
Bir insan ne kadar büyük sahtekar olabilir?
E, bu kadar.
<laughs> İşte bu kadar.
Ha burada var.
yüz on kilo kadar.
sıfır nokta on bir ton.
Burada Tinos Adası'na gelirken yine ellili, hatta arada elli beşli, elli yedili natlar gördük. İddialıydı. Vallahi kimsenin gıkı çıkmadı. Yani bir iki gı oldu ama gık olmadı.
Çok güzel bir seyir yaptık Geveze. K'ye ulaştık. Alarga'da demirimizi attık. Güvenli bir limana bağlandık. Şahane, usul usul yavaş yavaş zevkini tadını çıkarta çıkarta geldik.
Sabah vakitlice kalktık, çıktık yola Egina'dan. Rüzgar durumunu kolluyoruz, dalga durumunu kolluyoruz, Murat'ın şeker durumunu kolluyoruz. O şekilde yani denizcilikte gerekmeyen bazı şeyleri de kollayarak yolumuza devam ediyoruz.
Sonunda Samos'a geldik. En son buraya gelirkenki fırtına daha büyük bir fırtınaydı. Yani ben onları hissetmedim bile. Yani normal dalgalara girip böyle hop, o dedim ne güzel lan, hoppa hoppa diyorsun. Alışıyorsun. Yani bir daha yapar mısın desen yapmam.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba, se necesita una boca de gracia. Una boca de gracia para mi partir ahí arriba y arriba. Ay arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Ay, ay, ay. Bam, ba, la, bam, bam. Bam, ba, la, bam, bam.